Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle hayvanca şehrimize ben bu oyunu oynayacağız. Hadi başlayalım. Hayvanların saldırmasından başlıyoruz. Bütün dünyayı ele geçireceğiz. Buradan böyle yürüyorlar otoparkı düşürmek için. Şöyle, şöyle atlıyorlar. Şöyle içiyorlar hızlıca. Garga çok hızlı iç. Otoparkı düşürüyorlar. Otopark darmadağınık oldu. Bu görevimiz bitti. Şimdi arabaları dövme vakti. Şu uçan tekan yayını çıkalara kırdık tekerleği. Sonra üç ta üç tane üç tane arabayı kucağına almış. Üç kişi de. Sonra Batmobile'e doğru atmışlar. Kim balonu arabadan attı? Var şurada hala temizlik yapıyorlar. Yanına bir bakmış. Çok kolay bir fikir var aklımda. Çöpe attık. Şimdi şehri tamir etme zamanı. Ben şurayı birlikte şehri tamir ediyorlar. Ben şu var otoparkı düzeltecek.
Bu da şehirdeki herkesi ambulansa yollayacak. Bütün arabalar sakatlandı. Ambulansımız hangisi olacak? V U V U V U. Sakatlanan herkesi ambulansa açacak. Ben şurada şehirleri düzeltiyor. Şu çöpü de çok eski zaman yere atalım. Hurda atalım. Bu çöpü de hurda artık. Çöpün içinde hurda oldular dinozorlar. Ambulansa herkes binsin. Kapak açın. Aç şunu çöpe. Ay, aç şunu ambulansa. Marşı atmasına yardım ediyor Bayramaniye. Polis asla sakatlanmaz. Sakatlandı. Herkes sakatlandı. Aa, bu da polis. Aa, bu da polis. Bu en güçlü polis. Bu da polis. Şimdi atalım ambulansa. Hatta kolay bir oyun nerede aklıma. <laughs> Marşın arabası kaldı. İşte böyle dolacak. Mii! Abi son bir tane yaralanan kişi var zaten. Başka kimse yaralanma. O neredeymiş? Hastaneye götürünce bu iş bitecek anne. Hmm. Nino, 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 Nino. Bu da sen.
Evet arkadaşlar, bugünlük de bu kadar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Hepinizi çok görüşürüz.